Yeni bir analiz videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olarak analizini yapmamı istediğiniz coinleri yorum kısmına belirtebilirsiniz. Videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyerek analize başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Bitcoin ve piyasaları değerlendireceğiz. Arkasından e, Doge ve Chiliz'deki yükselişten bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi e, Bitcoin'e baktığımız zaman şu an geçtiğimiz saatlerde e, tekrardan sert bir düşüş hareketi gerçekleştirdi. Ve yine arkadaşlar baktığımız zaman altmış bir bin iki yüz altmış bir bin üç yüz dolaylarından e, tekrardan e, yukarı yönlü hareket etmeye çalışıyor diyebiliriz arkadaşlar. E, şu an bu dolaylarda takılıyor gibi. Yani şöyle bir baktığınızda arkadaşlar piyasayı olumsuz etkiledi mi? Evet, tekrardan piyasayı olumsuz etkiledi. E, Bitcoin arkadaşlar buradaki yaptığı düşüş şöyle baktığımızda yüzde üç, yüzde dört iken e, piyasadaki geri çekilme arkadaşlar altcoin'lerdeki geri çekilme e, yüzde on dolaylarında. Ama şimdi şöyle bir düşündüğünüzde arkadaşlar bakın olaya böyle bakın. Bitcoin buradan buraya hareket ettiğindeki e, market fiyatıyla bakın şu an benim sepetimde yani altcoin'lerin geldiği seviyeyle şuradaki seviyesi aynı açıkçası arkadaşlar. Yani e, altcoin'ler benim cüzdanımdaki para Bitcoin buradayken de Bitcoin buradayken de aynı. Şu arada dün güzel bir yükseliş vardı, evet. E, bakın azıcık yataya bağladı. Altcoin'ler ciddi anlamda güzel bir tepki yükselişi gösterdi. Şimdi baktığımız zaman e, buraya düştük. Tekrardan buradan yataya başlarsak e, altcoin'lerde güzel hareketler görürüz. Veya buradan yukarılara tekrar gidebiliriz. E, ama şu an için ben yataya bağlaması benim için dediğim gibi e, tercih arkadaşlar. Neden? Yataya bağladığı sürece ne kadar uzun süre yataya bağlarsa e, altcoin'ler bu kadar, ondan bu kadar olumlu etkilenecektir arkadaşlar. Ee, yani Bitcoin için çok söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Dediğimiz yerlerde dolanıyor şu an. Ee, bizim için de en olumlu, en olumlu hareket bu. Yani şu hareketleri gördüğümüz dünyada arkadaşlar Bitcoin'de şu küçük hareketler altcoin'ler ciddi anlamda artış gösterecektir. Ama Bitcoin böyle uzun uzun mumlar diktiği dünyada da altcoin'ler böyle küçük küçük sıkıntılar çekecektir. Yani uzun vadeli sıkıntılar değil bunlar dediğim gibi. Bitcoin illaki bir yerde yataya bağlayacak arkadaşlar. Bu yataya bağlayana kadar da altcoin'lerde böyle bir sürekli yükseliş, Bitcoin yükselecek, altcoin'ler çekilecek, Bitcoin düşecek, altcoin'ler çekilecek. Bunları göreceğiz arkadaşlar. Hiç panik yok, sıkıntı yok, endişe yok arkadaşlar. Bekliyoruz, sabırlı oluyoruz. Sabırlı olduğumuz sürece kazanacağız arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Ee, hemen bir dominanslara bakalım. Market cap'imize bakalım ne durumda. Hatta önce bir market cap'e bakalım. Bakalım piyasamıza yeni paralar girmiş mi?
Ee, evet, market cap'imizde ciddi bir küçülme görmüşüz arkadaşlar. Yani düşüşün sebebi buradaki hareket arkadaşlar. Piyasadan para çıkması. Hatta bu para muhtemelen direkt Bitcoin'den çıkmış gibi duruyor şu an. Yani arkadaşlar piyasadan para çıkmasıyla birlikte market cap'imizde ciddi bir düşüş. E, piyasadan para çıkmasıyla Bitcoin'i etkilemiş arkadaşlar. Öyle duruyor şu an tablo. Hemen bir de Total ikiye bakalım. Evet, altcoin'lerde de aynı durum mevcut. Altcoin'lerde de bir geri çekilme var ama Bitcoin'e nazaran çok çok daha düşük bir geri çekilme gibi duruyor arkadaşlar. Yani bir trilyon dolardan dokuz yüz doksan, yani on milyar dolarlık, on iki milyar dolarlık bir geri çekilme var. Bitcoin'de çok daha büyük bu geri çekilme. Ee, hemen altcoin dominansımıza bakalım bir de. Hatta şuraya bakalım. Küçüklerden çıktım, minörlerden. Yani minörlerde de bir geri çekilmenin ardından bir yükselmeye tekrar kalktı. Tekrardan bir geri çekilme yaşadı. Yani hedefimiz arkadaşlar en başta üç yüz milyar dolar. üç yüz milyar doları gördüğümüz dünyada e, çok daha güzel yerlere gideceğiz arkadaşlar. Hemen bir dominansımıza bakalım. Yani şu geri çekilme çok kötü <laughs> gerçekten arkadaşlar dün yaşanan. Ee, ama e, oradan sonra tekrardan kendini yukarı yönlü toparlamaya başlamış diyebiliriz arkadaşlar. Hatta şu anda da yükselmeye devam ediyor. Ne demek oluyor arkadaşlar? Yani hani şu, şu dolaylarda bir düşüş gördüğümüzü varsayarsak şimdi Bitcoin'de ve diğer e, altcoin dominansında arkadaşlar, market cap'inde daha doğrusu. Şimdi buradan yukarı yönlü hareket edeceğiz gibi geliyor arkadaşlar açıkçası bana. Yani hani demiştik ya, para bu da önce Paribu'ya girecek, Paribu'daki coinlere girecek, büyük coinlere girecek para. Yani tek yavaş yavaş şeye dönecek arkadaşlar. Ee, minor altcoin'lere dönecek arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl meseleye. Dolar endeksine bakalım hadi, bir de bayağıdır bakmıyoruz. Evet, dolar endeksi de arkadaşlar güzel bir seviyede, yani düşerek düşerek ilerliyor. doksan iki altındayız hala. Gayet olumlu arkadaşlar. Dolar endeksinde de herhangi bir sıkıntı yok. Yani böyle aşağı yönlü hareket ettiğimiz sürece arkadaşlar dolar endeksinde de Bitcoin'de, altcoin'lerde yukarı yönlü hareket edecektir. Şimdi gelelim meselelere. Evet. Yani arkadaşlar Bitcoin'de yani şuradan itibaren yirmi sekiz Mart'ta video çektik. Olumsuzum dedim. Bakın düşüş trendindeyiz dedim. Trend kırılmadı dedim. Buradan sadece Elon Musk pump'ıyla dedim. Elon Musk tweet atar. yedi sentlere kadar çıkabiliriz onunla da dedim. Uzaya götüreceğiz dedim. Tam da öyle oldu. yedi sentlerden satış yer dedik. Satış yedi. Geldik sekiz Nisan tarihine arkadaşlar. sekiz Nisan'da dedik ki arkadaşlar burada güzel bir fincan kulp oluşuyor. Hatta W de olabilir. Ee, buradan hedef arkadaşlar sekiz sentleri görürüz. Oradan satış yeriz dedik. Tam nokta atışı sekiz sentleri gördük. Oradan satış yedik. Ondan sonra ne dedik arkadaşlar? Buradan sonra arkadaşlar önümüz açık.
Bakın alım konumu değil, al satçılar, al, al satçılar için alım fırsatı ama alım konumu değil dedik. Peki hedef neresi gösterdik arkadaşlar? En başta sıfır doksanlar ve arkadaşlar formasyon hedefinde on üç on dört e, sent olduğunu söyledik. Keza ne oldu arkadaşlar? Hemen en başta e, dokuz sentlere, hatta biraz daha yukarılarına çıktık. Şöyle bakalım kaç sente kadar. Yani dokuz buçuk sentlere kadar çıktık. Tekrardan hani buralarda çok takılmayacağımızı söyledim. Ciddi bir satış baskısı olmayacaktır. Yani yeni all time high seviyesi zaten. Oradan yolumuza aynen devam edebileceğimizi söyledim. Ve keza öyle de oldu. Yolumuza aynen devam ettik. Ve on dört sentlere kadar e, çıktık. Aynı gün video yaptık arkadaşlar. on üç on dört sente geldi. Buradan bir geri çekilme yaşayabilir. Ama buradan sonra geri çekilmenin hedefi arkadaşlar e, tekrardan yukarı yönlüdür. E, nereler olur diye sorulara karşı ben yirmi beş sentleri görürüz abi. yirmi beş sent arkadaşlar bundan sonraki hedeftir. Formasyonla alakalı bir hedefimiz yok bu saatten sonra dedim. Tamamen arkadaşlar e, hani bir hedef göstermek açısından yirmi beş sent diyorum dedim. Sonra geldi arkadaşlar geçen gün Dogecoin istekleri üzerine tekrardan e, dün şu oluşum gerçekleşiyordu arkadaşlar. Burada bir fincan kulp oluşuyor olabilir dedik arkadaşlar. Hemen ilk hedefini şöyle bir çizdik. on sekiz sentlere gitmişti bu sanırım. Şöyle bir bakalım. Aynen on sekiz sentler bunun hedefidir dedik. Ee, peki daha sonra ne olur diye sorduk arkadaşlar. Dün on dokuz sentleri gördü, on sekiz sentleri gördü. Ondan sonra yirmi sent dedik arkadaşlar. Bakın e, aynı video içerisinde dünkü videoyu açıp izlerseniz görürsünüz zaten bunların hepsini. E, bir hedef verelim. yirmi beş sent hedefi vermiştik dedim. E, ama dedim hadi şöyle yapalım. E, yirmi sent o kadar da atıp tutmayalım, o kadar uçuktan atmayalım dedim. E, yirmi sent arkasından yirmi beş sent arkasından otuz sente kadar yolu var dedik arkadaşlar. E, yani yine nokta atışı geldi. Ben anlamadım bu Dogecoin'de e, böyle bir efsunlanmış gibi hissediyorum <laughs> şu an kendimi. Dogecoin biz söyledikçe geliyor. Güzel yani. Bundan sonra ne olur arkadaşlar? İnanın kestirmesi yoksa inanın hiçbir şey söyleyemem. Neden? Yani hani elde ne formasyon kaldı ne başka bir şey kaldı. Ee, hani nereden tutup da bir şey söyleyeyim bilemiyorum yani. Hani evet on dört, on üç on dört sente kadar gayet normaldi ama dün de söylediğim gibi buradan sonra arkadaşlar tamamen atarak hissiyatla verebileceğim hedefler var. E, tutup formasyon yok. E, herhangi bir trend yok şu an için ortada. Hani şöyle bir yükselen trend, yani buranın neresinden ne, nasıl bir trend var gören varsa söylesin. E, herhangi bir trend görmüyorum ben arkadaşlar. Ya buradan sonra şu düzeltmeyi de yaptıktan sonra yoluna aynen devam edecektir. Yani en başta hatta kırk sent elli sentlere kadar gidecektir. elli sente gelince de bir bakmak lazım arkadaşlar durumuna. E, neden bir dolarlara kadar gitmesin? Alım konumu mu? Hala diyorum bakın alım konumu değil. Al sat yapan arkadaşlar için e, özellikle artık yani aldıysanız özellikle sekiz sent olaylarından sonra yaptığım yorumdan sonra alanlar olduysa e, artık yani kar satış yap, ne buralardan yapmayacaksın da kar satışını nereden yapacaksın? Tekrardan içeride kalınca mı yapacaksın? Yani arkadaşlar çok risk atmamak, çok risk atmamak gerekiyor.
Şöyle bir şurası mıydı asıl? Heh. Şimdi burada arkadaşlar nasıl içeride kaldıysanız tekrardan sizi içeride bırakabilir bakın. Hani şöyle düşünün. Ee, evet şu an Dogecoin'e vesaire güzel paralar girdi. Ama içeride kalmamak için arkadaşlar yani şu karınızı alın artık. Yani hani zaten konuştuğumuz süre zarfında alım yaptıysanız arkadaşlar şu an için e, ciddi anlamda paranızı dörde katladınız. Yani bunun yarısını çekseniz arkadaşlar zaten yatırdığınızın iki katını geri almış olacaksınız ve içeride yatırdığınızın iki katı kadar bir para yoluna devam ediyor olacak. Yani siz riski sıfırlamış olacaksınız ve oradan yolunuza aynen devam ediyor olacaksınız. Yani dediğim gibi Dogecoin'de şu an e, kestirmek çok zor. E, ama bu yön yukarı yönlü. E, nereye gider? E, bu artışlardan sonra risk artıyor bakın. Hani ne kadar böyle sert hareketler görüyorsak terste kalma riskiniz de o kadar artıyor. Yani alım konumu asla değil. Ee, burada önceki seviyeler için de alım konumu olmadığını söyledim. Ama yönünün kesinlikle yukarı yönlü olduğunu söyledik. Alım konumu mu? Değil. Yani uzun vade bekleten arkadaşlar için risk. Ama alsatçı arkadaşlar için alım konumuydu. Şu saatten sonra alım konumu mu? Bilmiyorum artık bu saatten sonra ee, alsatçı arkadaşlar için de risk. Elinde bekleten arkadaşlar için arkadaşlar dediğim gibi kar satışı yapmıyorsanız büyük hata yapıyorsunuz. Bakın söylüyorum, kar satışı yapmıyorsanız büyük hata yapıyorsunuz. Ee, yirmi beş sentlerde güzel fiyat şu an Dogecoin için. yirmi beş sentlerde bile e, şu an paranızı üçe katlamış oluyorsunuz. Yani tepeden aldıysanız bile, hani ta buralarda tepeden almış olsaydınız bile e, şu an, şu zamana kadar e, sabrettiyseniz zaten yirmi beş sentten güzel bir kar satışı yapabilirsiniz. Bakın yarısını satın, elinizde e, zaten yatırdığınız paranızın iki katı kalır. E, buradan sonra da arkadaşlar giderse de her türlü para kazanmış olursunuz. Yani riski minimize etmek önemli arkadaşlar. Yani tercih sizin. Tekrardan terste kal, yani terste kalan arkadaşlar zaten muhtemelen e, bu kar satışlarını yapıyordur diye tahmin ediyorum. E, yani buradan sonra da bir hedef söyleyeyim hadi. Hatta arkadaşlar şimdi kırk elli sent dedim ya. Boş verin kırk elli senti, bir dolar diyelim. Bakın merak ettim olacak mı? <laughs> Olursa da arkadaşlar Dogecoin'e özel bu çektiğim, hani söylediğim yerleri tek tek video yapıp yükleyeceğim kanala. Hadi bir dolar diyelim, uçuk bir şey söyleyelim, herkesin yüzü gülsün. Yani ama mantıklı <laughs> olarak düşündüğümüzde kırk sent elli sent arkadaşlar buradan sonra gideceği yerler. Yani kademe kademe ilerliyoruz arkadaşlar. Ama bakın diyorum bir dolar hedef. Hedef bir dolar hadi. Buradan sonra inşallah bir doları görürüz. Yani hani mantıklı bir yorum beklemeyin arkadaşlar şu saatten sonra Dogecoin'de. Ee, bir trend oluşturursa yine e, güzel güzel yorumlarız. Ama dediğim gibi hani bu kadar şeyden sonra artık e, yani daha ne yapayım? Daha ne yapayım ben? Chiliz.
Yani Chiliz'de de efsane bir mum gördük arkadaşlar. Çok güzel bir fincan kulp oluşturup gitmiş yoluna. Ee, da sonraki mum beklememiş bile. Direkt çakmış buradan. Evet arkadaşlar, yani şu tabloyu takip ediyorduk zaten. Chiliz'de. Ee, yükselişlerini arkadaşlar, yani hala benim verdiğim hedeflere geldi mi? Gelmedi. Şöyle baktığımızda biz yetmiş sent demiştik. Gerçi yetmiş sent artmış ha. Ben niye şeyde göremedim bunu? Binance'da göremedim ben. Telefondan baktığımda göremedim bak. Dedim tutturamadık bak. Daha yeni attı herhalde ya arkadaşlar bu iğneyi. Ben uyandığımda baktığımda göremedim bu iğneyi. Dedim tüh bak bunu da tutturamadık. Dogecoin'de o kadar tuttu tuttu, bunda da tuttursak iyi olurdu dedik. Yani arkadaşlar yetmiş yetmiş beş sentler demiştik en başta. Burada da gelmiş yani yetmiş yetmiş beş sentler arkadaşlar. Ee, buradan hani bir satış baskısı oluşturabilir demiştik bu seviyeler için arkadaşlar. Ondan sonraki hedefinde arkadaşlar seksen beş doksan beş vermiştik. Ama buranın ciddi satış baskısı oluşturmayacağını söylemiştik. Bakalım Chiliz'de de inşallah Dogecoin'deki gibi verdiğimiz hedefler gelir. Dogecoin'de de gelirse eminim yatırımcısı gülecektir. E, hedef yukarı yönde arkadaşlar. Yani şu an e, bir yükselen trendimiz var çok net bir şekilde. E, zaten uzun süredir al veriyoruz. Bütün ortalamaların üstündeyiz. Yani hani olumsuz hiçbir durum yok arkadaşlar Chiliz'de de şu an için. E, her şey olumluya dönmüş durumda. Hatta günlüğümüze de bakalım, bir günlüğümüz de olumlu mu? Yani günlüğümüzde de her şey gayet olumlu durumda arkadaşlar. E, haftalıkta zaten olumluyuz. Yani Chiliz bir formasyon tamamlıyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda şurada bir çanak tamamlıyoruz. Yani hadi ucuyla birlikte yapalım. Hemen çalışmasın. Böyle aldığımızda arkadaşlar bu çanağın hedefinin en başta bir dolar olduğunu söyleyebilirim. Yani Chiliz'in arkadaşlar hedefi bir doların üstü arkadaşlar şu saatten sonra. Bu saatten sonra beklediğim formasyonlarda bu. Hani en başta dedik yetmiş yetmiş beş sent buradan bir satış baskısı yiyebilir dedik. E, keza şu an bir satış baskısı yemiş gibi duruyor. Yani buradan sonra arkadaşlar bir tık belki yatay hareket eder. E, ama şu an piyasa bu kadar olumluyken yatay hareket de gerçekleştirmeyebilir. Bir sonraki mumda direkt fırlatabilir arkadaşlar kendini yukarılara doksan bandına. doksandan sonra arkadaşlar bu seksen beş doksan bandından sonra e, buralarda da çok e, şey yapacağını düşünmüyorum ben. Kalacağını düşünmüyorum. E, buradan sonra arkadaşlar hedeflerinin açık net söyleyeyim e, bir buçuk dolarlar olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani ilk hedefimiz arkadaşlar sıfır doksan alım konumu mu? Asla alım konumu değil. Terste bırakabilir hala. E, ha, formasyon olarak evet döndü mü trend döndü. E, hareket yukarı yönlü mü? Evet hareket yukarı yönlü. E, alsatçılar için alsat fırsatı mıydı? Evet alsatçılar için alsat fırsatıydı. E, ama sadece alsat yapanlar için. Alsat yapıyorsanız zaten burada işiniz yok arkadaşlar. Kendi trade'inizi kendiniz yapıyor olabilmeniz gerekiyor. E, aksi halde ciddi anlamda büyük zararlar edersiniz. Evet.
Şu an şöyle bir baktığımda arkadaşlar her şey olumlu. Dediğim gibi ilk hedef olarak arkadaşlar size vereceğim nokta arkadaşlar sıfır doksan olur bu saatten sonra. sıfır yetmiş hedefini yine vurmuşuz arkadaşlar. altmış dokuzda kalmış. Canımız sağ olsun, o kadar da olur. Ee, buradan sonraki arkadaşlar hedef verebileceğim nokta sıfır doksan. Düşüşlerde nereyi takip etme, edebiliriz arkadaşlar? Şu an için şu mum kapanışını yukarıda görmemiz durumunda arkadaşlar şu seviye arkadaşlar. Ee, elli yedi bandı olur mu? Bakalım bakalım bakalım. Yani arkadaşlar elli beş elli yedi bandı arkadaşlar bizim için düşüşlerde takip edeceğimiz lokasyon. Ee, eğer bu mum buralarda kapanırsa e, düşüşlerde bu lokasyonu takip edebiliriz. Zaten bir yükselen trendimiz vardı. Onun da bulunduğu seviye arkadaşlar şu an elli sent seviyeleri olacaktır neredeyse. Aynen şu an için elli sent seviyelerinde de bir yükselen trendimiz var. Ee, elli elli beş sentler arkadaşlar bizim düşüş seviyelerinde takip edeceğimiz lokasyonlar. Yani bu mum burada kapattığı sürece oranın altında dört saat kapatmadığımız sürece herhangi bir sıkıntı olmayacak arkadaşlar. Şu an bulun şu seviyede bizim için önemli. Tekrardan elli üç sent arkadaşlar. elli üç sent altında dört saat kapatmamamız gerekiyor. Yukarı yönünde takip edeceğimiz yerleri söyledik arkadaşlar. Şurada bir yetmiş üç sent şeyi var arkadaşlar. Burada çok takılmayacaktır. Hani e, şöyle bir çanak formasyonu için çizilmiş bir hedef arkadaşlar o. Yukarılara da hatta şuralara da çizgi atabilirsiniz isterseniz. Ben atmıyorum. doksan altı kuruş. Dur bakalım. Dediğimiz seksen beş sentler arkadaşlar. E, seksen beş doksan beş noktalarına da birer çizik atabilirsiniz isterseniz. Böyle. Arkadaşlar şu an Chiliz'de de inşallah gelir verdiğimiz hedefler tek tek. Ee, yani diğer coinlerde şu an herhangi bir şey yok herhalde. Bakayım şöyle bir. Yani bir trend dönüşü görmediğim sürece burada video yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. H O T, B T T. Aynen bir trend dönüşü hala yok arkadaşlar. Bir trend dönüşü görmeden H O T ve B T T'ye dön değinmeye artık gerek yok yani. Ha, şurada güzel bir şey olmuş bakın. İlk sinyal olarak. Ee, gerçi. Aynen B T T'ye şöyle bir bakalım bir. Hmm. Şu günlüğüne bakalım ne diyor. Yani arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim. Buradan geri dönüp e, şurayı bir çok iyi takip edin. E, sıfır nokta sıfır seksen dört arkadaşlar. Buranın üzerinde dört saat kapatırsak e, B T T için tekrardan bir analiz videosu yapalım. E, trend dönmüş diyebiliriz. Hatta şu seviyeden dönersek yukarı böyle bir e, mini de olsa yükselen dip yapmış olacağız. Yani şu seviye arkadaşlar sıfır nokta sıfır hatta sıfır nokta sıfır seksen beş diyelim arkadaşlar, biraz daha garanti olsun. sıfır nokta sıfır seksen beş üzerinde bir dört saat kapatırsak arkadaşlar e, mini bir sinyal almış oluruz.
Trend dönüşünde. E, ondan sonra da arkadaşlar çift sıfır seksen sekiz e, bandını takip edeceğiz. Oranın üzerinde bir dört saat kapatmaya bakacağız. Ve ondan sonra diyeceğiz ki arkadaşlar tamam, e, B T T olumluya dönmüş. H O T için şu an böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Ama şu an e, B T T'de e, böyle bir durum söz konusu. Yani şu seviyeleri iyi takip edin yatırımcısıysanız. Alım konumu asla alım konumu değil, yine söylüyorum. E, çok yükselmiş coinler. Ben alım satım yapmıyorum. Yani bu se-, bu sebepten dolayı da e, alım konumu olmadığını söylüyorum. Yani yine tercih size kalmış. E, yön yukarı yönü dönerse yine söyleriz Doge'daki gibi, C H Z'deki gibi. Yani Dogecoin için olumsuz konuştum, konuştum, konuştum. E, sonra ne oldu arkadaşlar? E, sekiz senti de gördükten sonra tekrardan bir düşüş yaşadı. E, yani biz ne dedik abi orada? Yani tekrardan alım konumuna geçti dedik. Yani e, alım konumuna geçti dedim, trend döndü dedik. E şimdi baktığın zaman yukarıdan girip aşağıdan aldı, al, aldıysan hem yukarıdan sattığın için bir kâra geçtin. Yani zarara uğramadın. Hem de aşağıdan toplamış oldun. İlla ki Dogecoin alacağım diye diyorsan. Yani şu anda da hani inatlaşmanın mantığı yok arkadaşlar. Yani uzun vadedir diyoruz. Alım, e, alım fırsatı değil, alım fırsatı değil. Buradan trend dönerse trend döndüğünü söyleriz. Ha, hala diyeceğim tek şey var. Alım konumu değil. Bakın alım konumu olmadığını söylerim. Neden? Terste kalma ihtimalinizden kaynaklı olarak bunu söylerim. Alsatçıysanız evet. O zaman alım konumuna gelmiş olur. Ama alsatçıysan zaten burada ne işin var? Dediğim gibi. Evet, B T T'de de bunu takip edeceğiz arkadaşlar. Şu an B T T için e, çok olumsuz değilim açıkçası. Yani bu olumsuz yargıyı bir yerde yıkmış. Zaten Holo'da da aynı durum var açıkçası. Hani piyasaya şey girdikten sonra major coinlere şu an için ilgi arttıktan sonra artabilir. E, alım konumu değil, dediğim gibi trend dönmeden alım yapmıyoruz arkadaşlar. E, trend dönmeden satım yapmıyoruz. Trend dönmeden alım yapmıyoruz arkadaşlar. Yani çok yükseldiyse orası ayrı arkadaşlar. Çok yükseldiyse trendin dönmesini beklemiyorsun. Satışını yapıyorsun. Karını cebine koyuyorsun. Yoksa senin paranı balinalar yer. Evet arkadaşlar, durum böyle. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Esen kalın efendim.